Merhaba tasarruf meraklıları. Bugün sizlere yakıt tasarrufu yapmanın eğlenceli ve etkili yollarını anlatacağım. Hem cebinizi hem de çevreyi korumak için bu ipuçlarını mutlaka denemelisiniz. Daha az yakıtla daha çok yol yapmanın yollarını öğrenmek için hazırsanız başlayalım. Hazırsanız başlayalım. İlk ipucu, hız sabitleyiciyi kullanın. Hız sabitleyici, sabit bir hızla gitmenizi sağlayarak yakıt tüketimini azaltır. Evet, evet, hız sabitleyici sadece otoyollarda değil, şehir içinde bile işe yarar. Şehir içi trafiğinde bile hız sabitleyici kullanarak yakıt tasarrufu yapabilirsiniz. Trafikte sabit hızla gitmek ve yakıt tasarrufu sağlamak için hız sabitleyiciyi deneyin. Bu ani hızlanma ve yavaşlamaları önleyerek yakıt tüketimini azaltır. Ama dikkat! Önünüzdeki araca çok yaklaşmayın, sakın kaza yapmayalım. Güvenli bir mesafe bırakmak hem güvenliğinizi sağlar hem de ani frenlemeleri önler. İkinci ipucu, lastik basıncınızı kontrol edin. Lastiklerinizin doğru basınçta olması yakıt verimliliğini artırır. Lastiklerinizin havası az olursa arabanız daha fazla yakıt harcar. Düşük lastik basıncı yuvarlanma direncini artırır ve bu da motorun daha fazla çalışmasına neden olur. O yüzden lastik basıncını düzenli kontrol edip doğru seviyede tutun. Bu hem lastiklerinizin ömrünü uzatır hem de yakıt tasarrufu sağlar. Hatta yanınızda bir pompa bulundurun. Hem pratik hem de cebinize dost. Acil durumlar için bir hava pompası taşımak, lastik basıncını her zaman ideal seviyede tutmanıza yardımcı olur. Üçüncü ipucu, arabanızı gereksiz ağırlıklardan arındırın. Aracınızda gereksiz ağırlık taşımak, yakıt tüketimini artırır. Bagajınızı şöyle bir gözden geçirin. Uzun zamandır taşımadığınız eşyaları çıkarın. Uzun zamandır taşımadığınız eşyaları çıkarın. Bu, aracınızın daha hafif olmasını sağlar ve yakıt tüketimini azaltır. Unutmayın, her elli kilogram fazla yük, yakıt tüketimini fena halde artırır. Fazla yük, motorun daha fazla çalışmasına neden olur ve bu da yakıt tüketimini artırır. Hem de kendinizi detoks yapmış gibi hafiflemiş hissedersiniz. Aracınızı hafifletmek hem yakıt tasarrufu sağlar hem de sürüş deneyiminizi iyileştirir. Dördüncü ipucu, kısa mesafelerde yürüyün. Evet, aynen öyle, yürüyün. Kısa mesafelerde araç kullanmak yerine yürümek hem sağlığınıza hem de yakıt tasarrufuna katkı sağlar. Hem sağlıklı bir aktivite hem de yakıt tasarrufu. Yürüyüş yapmak kalp sağlığınızı iyileştirir ve aynı zamanda yakıt tüketimini azaltır. Üstelik park yeri ararken boşa harcadığınız zamandan da kurtulursunuz. Kısa mesafelerde yürüyerek park yeri arama derdinden de kurtulmuş olursunuz.
Hareketli ve tasarruflu hayat felsefeniz olsun. Bu hem sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemenizi sağlar, hem de yakıt tasarrufu yapmanıza yardımcı olur. Son ipucu, motoru rölantide çalıştırmayın. Boşta beklerken motoru kapatmak, yakıt tasarrufu sağlar. Boşta beklediğiniz zamanlarda motoru kapatın. Bu, özellikle trafik ışıklarında veya uzun süreli duraklamalarda geçerlidir. Kısa süreli duruşlarda bile motoru kapatmak, yakıt tasarrufuna katkı sağlar. Bu, hem yakıt tüketimini azaltır, hem de çevreye daha az zarar verir. Tabii her durakta motoru kapatıp açmak olmaz ama uzun beklemelerde bu kuralı mutlaka uygulayın. İşte bu kadar. Bu basit ama etkili ipuçlarıyla yakıt tasarrufu yapabilirsiniz. Bu eğlenceli ama etkili ipuçlarıyla siz de daha az yakıtla daha çok yol yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ipuçlarını uygulayarak hem cebinizi hem de çevreyi koruyabilirsiniz. Daha fazla tasarruf ipucu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.